Salgın döneminde ikinci Ramazan. Mübarek olsun, şifa olsun. İçinde 1000 aydan daha hayırlı bir gece barındırdığı için, Kur'an-ı Kerim'in nüzuluna ev sahipliği yaptığı için ve sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ilk vahiy bu ay geldiği için Ramazan ayı 11 ayın sultanıdır. Zamanların ve vakitlerin sultanıdır. Ramazan ayı aynı zamanda gelişiyle birlikte insanın kendisinde, ailede, mahallede, coğrafyada, bütün bir kainatta bir farklılığa vesile olduğu için de adeta bir mevsim gibidir. Nasıl ki bahar geldiği zaman biz baharın neşesini, işaretlerini her yerde görürüz. Bahar o coşkusunu kainatın her zerresinde, her cüzünde ortaya çıkarır. Ramazan ayı da böyledir. Gelişiyle birlikte kendisini gecede ve gündüzde, çocukta, gençte ve yaşlıda, fakirde ve zenginde, her yerde, her insanın suretinde, gönlünde kendisini hissettirir. Çok güçlü bir mevsimdir Ramazan. Ben onun için Ramazan ayını aynı zamanda oruç mevsimi olarak tanımlıyorum. Ama Ramazan ayının bu topluma yönük, insanlara yönük o coşkusunu ortaya çıkaracak olan toplumsal faydalarını, sosyal faydalarını, kültürel ve ekonomik faydalarını ortaya çıkaracak olan da Ramazan'ı hakkıyla samimice yaşayacak, orucu Allah rızası için tutacak ve Ramazan ayını sevgili Peygamberimizin bize gösterdiği zarafetle, gösterdiği samimiyetle ve gösterdiği o paylaşma şuuruyla yaşayacak olan bizlere bağlıdır. Salgında ikinci Ramazan'ı yaşıyoruz. Onun için özellikle bu Ramazan'da salgından dolayı sağlığını kaybeden, işini, aşını kaybeden arkadaşlarımıza, komşularımıza, tanıdıklarımıza biraz daha kulak kesilmeliyiz. Yolda kalan insanlara, mültecilere, yoksullara, fakirlere bu Ramazan biraz daha fazla kulak kesilmeliyiz. Hızlıca şunu söyleyeyim. İyi geçirilmiş bir Ramazan ve peşinden idrak edilmiş bir bayram, ciltler dolusu kitaptan daha eğiticidir ve kesinlikle binlerce sohbetten, dersten daha verimlidir. Ramazanınız mübarek olsun.